Muş Kalesi'ndeyiz. Şimdi Muş Kalesi'nden görüyorsunuz. Biraz yüksekte yürümeniz gerekiyor. Eski Muş evlerini yıkmışlar. TOKİ bina yapmış. Bakın işte kaleden Muş'un görünüşü. TOKİ'nin yaptığı evler. O güzelim eski evler gitmiş, yerine beton yığını evler gelmiş. Müthiş bir rüzgar esiyor. Tabii daha yapılıyor, restorasyonu yapılıyor sanırım. Ama her taraf çamur ve toprak içinde. Son bir kez göstereyim ben size arkadaşlar. Evet. Muş Kalesi'nden Muş Ovası.